Efoli ile güzel bir akşam saatinden herkese merhabalar. Nasılsın Efoli? İdare eder, doğru mu? Arkadaşlar Efoli ile oyuna başlıyoruz biz şimdi. Eva kağıtlarıyla birlikte bunları hazırladık. Bu kutucukları. Şimdi Efoli oradaki topları bunlara yerleştirecek. Evet, çok kolay bir oyun gibi geliyor size ama değil aslında. Çünkü neden? Süreli bir oyun olacak. Efoli'ye tam 1,5 dakika süre veriyorum. Efoli mavileri yerleştir. Hızlıca, hızlıca, çabuk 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 çabuk. Hızlıca, evet mavileri yerleştir Efoli. Yerleştir tüm mavileri. Hızlıca Efoli, hızlıca. Tam 1,5 dakikam var Efoli. Hızlıca, hızlıca. Mavileri yerleştir Efoli. Mavileri yerleştir. Mavileri yerleştir. Şimdi sarıları yerleştir Efoli. Sarı, sarı, sarıları yerleştir. Sarı, hızlı Efoli. Hızlı, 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 hızlı. Çabuk Efoli, hızlıca. Tam 1,5 dakikam var. Bakalım ne kadar doğru ve hızlı yapacaksın. Hızlıca. Sarıları, evet yerleştir sarıları. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Yerleştir Efoli. Şimdi sıra yeşillerde. Yeşilleri de yerleştir Efoli. Yeşil, yeşil Efoli, yeşil. Hızlıca yeşil, hızlıca. Hızlı Efoli, hızlı, hızlı, hızlı. Düşünme. Yeşilleri Efoli, yeşilleri. Evet, hızlıca. Çabuk Efoli. Çabuk. Hızlıca Efoli. Yeşil Efoli. Devam Efoli. Devam, devam, devam. Hayır, bitirme oyunu Efoli. Lütfen Efoli. Efoli yeşilleri yerleştir. Yeşil Efoli hadi. Suyla oynamaya gideceğiz Efoli. Hadi yeşilleri yerleştir. Hızlıca. Hızlıca Efoli. Hızlıca. Hızlıca. Çabuk Efoli. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Sıra kırmızılarda Efoli. Kırmızı. Hemen Efoli hemen. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı kırmızı kırmızı. Hızlı. Suyla oynamak kaçar yoksa. Hızlı. Hızlı hızlı. Efoli bak. Su kaçar yoksa. Hızlı. Kırmızıları yerleştir. Kırmızı. Hızlı Efoli. Efoli hızlı. Efoli dakika bitiyor. Tamam Efoli, suyla oynamak gitti. Hadi hızlıca yerleştir. Hızlıca. Hızlıca düşürme. Çabuk Efoli. Çabuk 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 çabuk. Yerleştir. Suyla oynamayız yoksa. Hızlıca. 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 Ötekinde. Ötekinde. Alkış sana Efoli. Alkışla kendini. Alkışla. Alkışla kendini. Evet, bence 1,5 dakika dolmadı. Veya dolduysa da tam doldu. Efoli harikasın. Seni seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Bay bay Efoli. Bay bay. İyi geceler. Herkese bir iyi geceler de bakayım. Hepinize iyi geceler. Hoşça kalın de. Şimdi sen nereye gidiyorsun? Suyla oynamaya mı? Doğru mudur? Doğru mudur Efoli? Efoli doğru mudur? Doğru mu? Hadi bay bay Efoli.